Evet dostlar, hepiniz yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün yine yirmi ikiye ve silaja devam ediyoruz. Şöyle hiç duraksamadan yardıralım. Ee, birinci videoyu izlemişsinizdir. Ben onu hemen hemen onun arkasına çekiyorum bunu. Hiç yani onu kaydettim, buna başladım yani. Ee, sizde ne var ne yok, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ee, ilk videoda söylediğim gibi bu silaj makinesini size şu an hala paylaşımda değil. Nedenini birinci videoda açıkladım. Gidip izleyebilirsiniz onu da izlemediyseniz. Ee, iki yüz abone olur olmaz paylaşıma girecektir tekli silaj makinesi. Tekrardan ben söyleyeyim bu videoda. Yani asıl nedeni iki yüz abone falan filan değil işte. Birinci videoda açıkladım onu uzun bir şekilde. Ee, oradan dinleyebilirsiniz. Cayır cayır silaja devam ediyoruz. Ee, şeyi fark ettim. Ayçiçeği ile silaj yapılıyormuş, onu fark ettim. Gayet de zevkli olacağını da düşünüyorum hocam ben şahsen. Onu bir deneyeceğim video dışında. Eğer güzel olursa videosu kesinlikle gelir. Hatta bizim buralarda daha değişik bir şeyler yapılır. Onu da videoya çekerim. Olmadı. Yani size tüyo vermek istemiyorum hocam. Video yüklendiğinde şıp diye görürsünüz. Yani gayet güzel bir şey olacak. Ee, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen bak videoyu falan kapatmanıza gerek yok. Sağ alttan abone olabilirsin. Bak senin için özel buton koydum kardeş ben oraya. Şöyle bir, eğer bilgisayardan izliyorsan zaten mouse'un ortadaki zımbırtısını kaydırdığında aşağı doğru iniyor. Oradan videoyu beğenebilirsin. Eğer telefondan izliyorsan senin işin açık daha zor. Ama videoyu çıkmadan beğenirsen sevinirim dostum. Abone olmayı sakınlıkla unutma dostum. Dostum dostum güzel dostum. Neyse. Fazla da cıvıtmaya gerek yok.
Ee, bu videoda bu silaj makinesini, aman pardon, silajı bitireceğiz. Çiğnemesini falan yapacağız arkadaşlar. Ee, tekli silaj makinesine bayağı bir şey var yani. Aklıma geldikçe hala onu söylüyorum. Ee, bayağı bir talep mi var diyeyim. Ee, şöyle kendini gösteriyor, ben buradayım diyor. Yani Türk çiftçilerinin çoğunun kullandığı makine olduğu için midir? Yoksa harbiden iyi bir mod olduğu için midir bilmiyorum. Yani bayağı dikkat çekiyor yani bu mod. Şöyle göstereyim. F S yirmi ikiye ilk biz çevirdik hocam. Tarihe de böyle geçsin, böyle bilinsin. Tamam, modu biz yapmadık ama yirmi ikiye de biz çevirdik yani ilk. Bazı sıkıntıları var. Ee, zaten söylemiştim, demin söylediğim gibi videoları arda arda çekiyorum. Ee, o yüzden de geçen videoda hangi sorun varsa bu videoda da aynı sorunlar var. Onu bir söyleyeyim. Yani şu an hala iki sıra götürüyor gördüğünüz gibi. Şu an oyunun saatine göre saat sekizi on geçiyor. Ee, tam güneşin yeni çıktığı zamanlar, tam mısır silajı olacak zamanlar. Ne diyorum ya ben arkadaşlar, saat yine bir gece biri falan geçti. Dedim hazır başlamışken ee, ikinci videoyu da çekeyim. Bundan sonra haftada iki videoya çıkartmaya çalışacağım. Yani artık haftada iki video gelecek. Bir video bir videoydu. Şimdi iki video çıkartacağım. Artık her cuma ve her pazartesi olarak iki gün e, video gelecek kanala. Yeni videolar. Bunlardan haberdar olmak için kanala abone olursan yeni videolardan haberdar olabilirsin. E, F S yirmi iki oynuyorsan, crack veya satın aldıysan hiç fark etmez. Beraber oynarız. E, kayıt dışı oynarız ama yani kayda geçtiğim zaman F P S'im düşüyor. Şöyle sağ, sağ üst tarafta da gördüğünüz gibi yirmi beş otuz arası F P S alıyorum kayıt varken. O yüzden de pek oynayamıyoruz multiplayer bir şekilde. O yüzden bu kariyerde tekim zaten.
Ee, bu traktörle, aman bu silaj makinesiyle silaj yapmak çok zevkli arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim. Şuna baksana. Ne güzel görüntü hocam ya. Yani en azından ben küçük ee, ekipmanlarla çalışmayı daha çok seviyorum. Şöyle yüzde doksan dokuz oldu. yüzde yüz olmasına gerek yok. Çiftliği zaten geçen videodan göstermiştim. Şuradan direkt şöyle bir dalalım. Şuraya. <coughs> Ramork kaldırma efektleri gerçekten çok güzel bu şeyde yirmi ikide. Şöyle size dinleteyim. Birebir gerçeğiyle aynı. Bakın sondaki vurma darbesi bile aynı yani. İyi dinleyin. Onu birebir gerçeğiyle aynı yapmışlar ya. Evet, o da pistonların aşağıya inerken, e, çıkarttığı ses. Onu bile yapmışlar adamlar yani, helal olsun. Çok iyi yapmışlar yani. Bayağı uğraşılmış bir ses efekti o da. Basit bir efekt değil. Şuradan geçebilir miyim? Aynen geçerim ben buradan. Makine takılmaysa gerisi önemli değil. Ee, kaç sıramız var? Ortalama iki, dört, sekiz sıramız var arkadaşlar ve şu an sekiz dakikalık bir video oldu. Tamam, çiğneme de yetişir bu sefer. İyi olur. Çünkü silaj hep silaj yaparken video çekiyorum, çiğnerken video çekemiyorum. Şu gaganın boyunu, aman gaganın şeysini ayarlayabiliyorduk. Onu şöyle göstermiştim zaten de bir daha göstereyim o videoyu izlemeyenler için. Bütün remorkları atabilmesi için, e, gagayı ayarlanabilir yaptık. on dokuzda da vardı da on dokuzda pek işlevli değildi yani. Bazı remorklara atmıyordu. Ama burada çoğu remorka atıyor arkadaşlar. Bu gaganın boyunu ayarlayarak istediğiniz remorka atmasını sağlayabiliyorsunuz. Yani bunu bütün silaj makinelerinde göremezsiniz. Yani oyunun kendi orijinal silaj makinesi zaten dev gibi.
Ee, o yüzden onu pek kullanmayacağım. Bir dakika, şuradan ben alabildiğim kadar alayım. Dönemedim nedense. Şöyle remorku geriye doğru itelim dostlar. Şimdi remorku iyice ileriye itip biraz geniş almam gerekecek. Çünkü biçmem gereken az bir yer kaldığı için manevra kabiliyetim daralıyor. Ve tam dönemiyorum. Bir de sol, sağ tarafında makine olduğu için tam şey yapamıyorum çünkü remorka değiyor öyle yaptığımda da. O yüzden bir dahaki sefere kaç sıra geliyor? Ee, tamam, neyse. İki sıra götüremedik şöyle yine de. Ee, makine her zamanki yine bir bug'a girdi. Tek sıra götüreceği tuttu. Evet, şöyle yaparsam iki sıra götürüyor mu? Çok zor. Şu an saat gecenin bir buçuğu, saate bir baktım şimdi ben. Ee, uyku benim bir gelmeye başladı. Zaten çalışıyorum bir yandan da. Yarın sabah işe gideceğim için biraz acele ediyorum, kusura bakmayın. Çünkü uyumam, dinlenmem lazım biraz da. Lan hayvan herif, niye erken çekmiyorsun, bize ne bundan diyebilirsiniz. Erken çekme çekemedim. Ee, şu mod üzerinde biraz da kendim çalışma yaptım. Şu biçtiği alanı falan ayarlamaya çalıştım videoya girmeden önce. Yani ilk videoya girmeden önce olmuyor. Olmadı daha doğrusu. Daha çok bok ettim. Benim yiyeceğim nane değilmiş. iki saat falan uğraştım ona. Yoksa şu an saat on bir on iki civarları falandı yani ben bunu çekerken. O beni bayağı ertelediği için şu an saat gece bir buçuk. Sıkıntı yok hocam ya. Artık haftada iki video olduğu için büyük ihtimalle arka arkaya çekerim. Çünkü birinciyi attıktan sonra ikincisi, e, elinde hazır bulunuyor. Editiyle falan yetiştirebileceğim telaşı olmuyor. Çünkü Mesela pazar günü ben diğer videonun editini yapabileceğim. Yani pazar günü acaba ne videosu çeksem telaşım olmayacak. Çünkü elimde hazır video olmuş olacak. Neyse ya, o kısımları boş verelim. Oralar biraz benim sorunum yani. Sizde bir şeysi yok, alakası yok. Şöyle bu sefer bir tık daha geniş alalım da son sıraya götüreceğiz zaten. Remorka. Evet, remorka değmedi ama çitin tepesine çıktık yani. Onu bir beğendim ben. O güzel oldu. Şöyle son sırayı götürürken ben bir kapak almak istiyorum. Kapak fotoğrafı yani. Bir tane de şöyle alayım. Tamam. E, oyunda tek sıralı silaj makinesiyle iş yapmak o kadar zevkli yani. Harbiden çok zevkli arkadaşlar. E, bilmiyorum, ben gerçek hayatta e, sıra bağımsız da kullandım. E, onun zevki başka, bunun zevki başka. Size öyle söyleyeyim. Yani gerçekten çok zevkli şu an. Şöyle önüme bakıyorum mısır var. Arkama bakıyorum mısır yok. Yani özellikle bu son sırayı götürmesi çok zevkli oluyor. Tabii şuralarda biraz kalmış. O da makinenin mekaniğiyle alakalı. Ee, şu anda on beş dakika olmuş. İyi. Sıkıştırma işlemiyle falan derken otuz dakika olur yine. Şöyle ben remorku şuraya çıkartayım da. Makineyi buraya bırakacağım. Çünkü orada çiğneme işlemi için ayrı bir makine takacağız arkamıza. Daha, daha bu silaj makinesi yıkanacak olduğu için şöyle dışarıda kalsın, ben bunu video dışında hallederim sonra. Ee, hayvan sayımız zaten çok az, on beş tane falan. Bu silaj onları e, bir yıl boyunca yetecektir diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bir silaj oldu burada da. Hatta şöyle bakalım, yüzde yirmi altı sıkıştırılmış. Ee, çiftliğimin oturma şeklini gayet sevdim. Şu boş alan, boş kalan yere bir şeyler uyduracağım. Aklımda bir şeyler var. Onu yaptığımda zaten size gösteririm arkadaşlar. Yani burası böyle boş kalmayacak. Buraya da bir şeyler gelecek. Ee, tiyo vermeyeyim. Buraya mod yapmayı düşünüyorum. Çünkü o mod hala çıkmadı. Mod çıkar çıkmaz onu yükleyeceğim.
Şimdi ben bu silajı yığsam mı bir tarafa doğru, o tarafa doğru ittireyim en iyisi. Çünkü silaj maki-, e, yem karma makinesini atarken zorlanmamak için. Şu an şu panelle bir işim yok, onu kapatayım da. O tarafa ittireyim ki sonra bu tarafa şeyin içinden silonun bir ucundan bir ucuna kepçeyle silaj taşımak zorunda kalmayayım. O tarafa doğru ittireyim. Hemen girişten alıp alıp makineye doldurabileyim. Yani bu siloyu komple doldurma derdinde değilim çünkü hayvanımız yok o kadar. Gerek de yok. Evet, ciğer sesini duyuyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok iyi, e, bu traktör. Ses açısından. Bayılıyorum resmen ben buna. <clears throat> Şöyle kenarda falan da kalmasın. Şöyle ittirelim. Yani o tarafa doğru bayağı yığıldı. Sol tarafta biraz kaldı. Onları da ittirelim. Daha sonra çiğneme işlemine geçeceğiz. Onun için de şurada ayrı bir makinemiz var. Sesler çok gerçekçi ya. Harbiden bu sefer yapmış adamlar onu. Şöyle kalanı gideni de toplayalım. Daha sonra çiğneme işine geçeceğim arkadaşlar. Yani normalde on dokuzda tek başıma oynarken sıkılıyordum artık. Sıkmaya başlamıştı ama bunu bıraksalar sabaha kadar oynarım. Ama işte imkanlar el vermiyor. Oynayamıyorum.
Ee, kiri hızlıya aldım. Kirlenmesi yani bir tık yetersiz kalmış. Ama yine güzel yani. Şu oyuna bir grafik modunu bir getirsinler. Daha zevkli, daha canlı olacak. Buna yüzde yüz eminim. O şeyin sesi de bayağı güzelmiş ya. Bu arkamdaki sıkıştırma zımbırtısının sesi. Ben bu arkamdakini bir çıkartayım. Lastiklerle önce bir düzenleyeyim. Daha sonra bununla çıkayım. Çünkü bu, e, bana engel oluyor çiğnememe. Şöyle iç kameradan ileri geri yapacağım. E, ayçiçek silajı yapmayı düşünüyorum. Ama onu zaten bu yıl ekim zamanı da geçti. Hasat zamanı da geçti. Seneye yaparız artık. Oyunun içindeki takvime göre. E, seneye mısır silajı yerine ayçiçek silajı yaparız. Ya da ikisini karışık yaparız. Yani onun da tadına bakarız arkadaşlar. Sol tarafı da biraz daha lastikler çiğneyim. Daha sonra şeyle çiğnemeye başlayacağım. Ee, çiğneme zımbırtısıyla, adını bilmiyorum onun. Ee, sesim nasıl gidiyor onun da onunla ilgili de bir fikrim yok. Çünkü ses kaydını ve ekran kaydını ayrı ayrı alıyorum. Ee, şu an kullandığım ekran kayıt programının e, mikrofonumla pek uyuşmuyor herhalde. Bayağı bir dip ses olayı oluyor. O yüzden ben de ses kaydını başka bir uygulamaya alıyorum. Yani düşünün, bayağı e, zahmetli bir iş. Çünkü sesi başka uygulamadan, ekran görüntüsünü başka uygulamadan, sonra edit yaparken birleştiriyorsun onu. Bir tık kaymalar oluyor. Onları düzenlemesi zaten saatler alıyor. Ben size öyle söyleyeyim. Yarım saatlik videoda bile bayağı bir emek isteyen bir şeyler oluyor. yüzde doksan bir olmuş sıkışma. Sıkıntı yok ya, emek veririz. Yani emeğimin karşılığını bulamıyorum diye, bulmuyorum diye size sitem etmem, asla etmeyeceğim.
Çünkü kimse benim videomu izleyecek diye bir kanun yok, bir şey yok. Zaten keyfi yapıyorum ben bu işi. Sevdiğim için ee, sizinle de paylaşıyorum. Öyle söyleyeyim yani. Sevdiğim bir işi yaparken e, size şöyle açıklayayım. E, benim bu oyunu oynamaya imkanım var. Ama kimisi arkadaşların imkanı yok. Anca izlemeye bile gücü zor yetiyor kimisi arkadaşımızın. Yani çünkü internet bile sıkıntısı, internet sıkıntısı yaşayan arkadaşlarımız var yani. Yani en azından oynayamayanlar izleyerek biraz daha eğlensin yani. Oynamış kadar olsunlar. Zaten onu hissettirmeye çalışıyorum videolarda da. Şöyle bunu tekrar yerine yanaştıracağım. Ee, silajımızın üstünü bir kapatalım. Şöyle son bir kez daha şunun üstünden geçerek karşıya geçeceğim. Ee, bundan sonraki videomuzun e, ne üzerine gelmesini istiyorsunuz? F S yirmi ikide yapmamı istediğiniz bir iş varsa söyleyin, yapalım yani, sıkıntı yok. Şöyle bu burada dursun. Hatta istop edeyim de. Şöyle buraya bir çadır çekelim. Mis gibi silajımızı yaptık işte, üstünde kapattık. Ne kadar silajımız vardı? Yanlış yere bastım, farkındayım. Şöyle. Aa, açmadan mı? Ona kayıttan bakarız artık. Kaç ton olduğunu da yazarım herhalde bir yere. Ya da yazmasam da olur, sıkıntı yok. Şöyle Massey'imizin önünde videoyu yine bitirelim. Massey ile başladık, Massey ile bitirelim. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bye bye.